Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen 5 katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
Fırsat dediğin istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında %10 indirim veya Homen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye. Üstelik World'e özel 9 aya varan taksitle. Hadi istikbale.
İyi kilerle dolu bir sene daha geçti. İyi ki varsın diyebildiğin birini bulmak hiç kolay değil. Bulmuşken kıymetini bilmeli, değil mi? D Diamond, kıymetini bilenlere.
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata.
Yoğun çikolata, doyumsuz lezzet çıtırtılarıyla buluştu. Arzularının ötesinde bir yolculuğa hazır mısın? Biscolata Sticks. Isır.
Önce rengine bakacaksın. Sonra koklayacaksın. Yudumlayacaksın. Ve ben böyle çay içmedim diyorsan Doğuş Çay alacaksın.